Meşeye benzer, meşe çiçeğe benzer. Bu köyün erkekleri ölmüş aslana benzer.
Meşe köşeye benzer. Eyvah eyvah eyvah.
Dağdan kestim değnek, dalları benek benek. Bunca güzel içinden hangisini beğenek?
Aktaşı kaldır da gel, yılanı öldür de gel. Sen beni seviyorsun, cüzdanı doldur da gel.
Aa, en güzeli. Tam zamanı türküsü.
Pınarbaşı'nın yolu her yanı güzel dolu. Buradan sevdalanan şaşırır sağa solu.
İğnem düştü takarım, çok hastayım yatarım. Yarim geldi dediler, hasta da olsam kalkarım.
Deniz coştu göl oldu, yarim sana ne oldu? Benim sana yandığım memlekette şan oldu.
Yeğenim, şunu da ver bakayım ne çıkıyor bakayım.
Abi daha almıyorum.
Almadım daha.
Yok.
Niye? Ulan da.
Acı sudan çıktım, New York'a oturdum. Dünyayı da dolandım, sevdiğimi acı suda buldum.
Eceymiş vallahi. Yeni model türküler.
Pencerede perdesin, kara gözlüm neredesin? Sana bir çift sözüm var, kalabalık yerdesin.
Atlı geliyor atlı, altında kilim katlı. Anam babam sağ olsun, hepsinden yarim tatlı.
Abi izleyemiyorlar.
Karpuz kestim yiyen yok, halın nedir diyen yok. Tezece bir yer sevdim, gözün aydın diyen yok.
Anahtar. Araba anahtarı.
Ay akşamdan ışıktır, yüküm dolu kaşıktır. Sen patla koca karı, oğlum bana aşıktır.
Tarladan gel tarladan, altınları parlatan. Bir top çiçek değil mi kızları ağlatan?
Güzel.
Bir telefon kapıda.
Pencerenin kanadı rakı bana yaradı. Yanağından öperken altın dişim kanadı.
Güzelmiş.
Yastık attım bostana, yarim gele yaslana. Anasına kurban olsun yarim gibi aslana.
Şair gibi çocuksun, satırları konuşturursun. İş konuşmaya gelince dut yemiş bülbül olursun.
Mangal yakıyorsun, dumanında kayboluyorsun. Ateşteki et pişirmeden ağzına atıyorsun.
Karanfil ek çiçek ek, dilbere dilber gerek. Yarim gibi aslana benim gibi yer gerek.
Mani mani dedin, başımın etini yedin. Al sana bir mani, yesin seni gül yabani.
İyice vallahi. Uyar. Şöyle yapalım.
Dolaptaki buzları oynuyor omuzları. Çok oynama güzelim, güldürdün uyuzları.
Mendil aldım 45'e, üzüm serdim güneşe. Dediler yarın hasta olmuş, yetiştim son nefese.
Gemi gelir yanaşır, içi dolu çamaşır. Boycusunu kızları koca diye ağlaşır.
Ha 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 ha.
Tamam mı manilerimiz? Birkaç eşya daha alalım, sonlandıracağız canlar. Birkaç eşya daha alalım.
Alalım.
Ver abi. Abla.
10 tane olsa yeterli.
Hadi benim manine çıkıyor bakayım. Merhaba sen merhaba.
Tamam yeterli, yeterli. Canlar yeterli. Tamam, tamam. Tamam yeterli, yeterli. Tamam yeterli, yeterli. Su ne ya? Su ne? Su ne ya? Su. Tamam yeterli, yeterli. Tamam yeterli.
Eli elimde değil, ipek belimde değil. Ne küsüyorsun kaynana, oğlun yanımda değil.
Biraz yüksek sese.
Dur bakayım ne çıkacak.
Su o yanda.
Ev ötene ev yaptım, çıktım üstüne baktım. Yarim gelecek diye çifte lambalar yaktım.
Al elmanın dördünü, sev yiğidin merdini. Seversen de güzel sev, çekme çirkin derdini.
Anahtar.
Aa işleyim asılı, cebinde gül basılı. İkimiz nasıl gezek bir mahallede küsülü.
Telefon kabı. Benim. Buyurun.
Su gelir taşa der, kirpikleri taşa der. Üzülme cahil gönlüm bir gün baş başa der.
Benim. Güzeldi güzel.
Kaynanam köpek gibi, kaynatam şebek gibi. Biricik oğulları ise dondurma kaymak gibi.
Vallahi bazen cuk oturuyor.
Ağır kaçtı usta.
Kaynanam köpek gibi, kaynatam şebek gibi.
Bunlar internetten okuyor abi.
Biricik oğulları ise dondurma kaymak gibi.
İnternetten okuyor millet.
Aynen aynen. Bizim geçmişteki şeylere pek
Bunu duymadınız bizim çocuklar tekrardan. Güneş güneş açala, gözlüğü gözüne takala. Bu ficek sabahı inşallah bir kız bula.
Ha iyiymiş bak.
Mani dedim 160, Mevlam neler yaratmış. Kurban olduğum Allah seni nurdan yaratmış.
Kerem Bey seni vuracağım.
A benim bahtiyarım, gönülde tahtı yarim, gözün yüzünde göz izi var, sana kim baktı yarim?
Güzel.
İnci buldum diziyle, kimler görmüş gözüyle. Ben yarimden ayrılmam 3-5 adam sözüyle.
Gül yüzüne gül takmış gül yüzüne, dostun ile hoş geçin, düşmanın gül yüzüne.
O neydi be?
Semaverim demdedir, koymuşun çimendedir. Cennetten huri çıksa yine gönlüm sendedir.
Bahçelerde bal erik, dallarına eğerik, biz her cahil değilik, ölene dek severik.
Bitti arkadaşlar.
Mani, son manimizi bir daha alıyoruz ve sonlandırıyoruz.
Bahçelerde bal erik, dallarına eğerik, biz her cahil değilik, ölene dek severik.
Canlar şimdi ağaçlardan topladığımız çiçekleri toprakla buluşturuyoruz.
Cem yakınlaş.
Gençlerimiz gelsin. Bekar gençlerimiz gelsin. Bekar gençlerimiz dedim. Olur kenara çık.
Drone'la çekiyor bak adam.
En son ablam mı okudu yoksa Ceylan annem mi?
Bekar gençlerinden daha çok evli erkekler daha çok meraklı. Bekarlar gelsin diyorum. Bekar gençlerimiz gelsin. Kız erkek fark etmez gelsin. Bir dakika dökmeyin. Canlar dökmeyin. Bir saniye. Bir saniye. Durun. Durun bekleyin. Fotoğraf alın. Bir saniye. Şöyle bir açalım da burayı. Komple herkes görsün bir. Canlar, dün gençlerimizin ficek çiçekleri toplandı, ağaçlardan toplandı. Bir amaçla havayı yerle buluşturmak anlamına gelir bu. Gönlünüz var olsun, piriniz Ali olsun, yolunuz Hünkar Hacı Bektaş'ın yolunda olsun. Bir olalım, bir olalım. Hayırlı uğurlu olsun. Bu sene de ficemizi kutluyoruz. Allah seneye nasip etsin inşallah. Birer tane alın, alabiliyorsunuz çiçeklerden canlar. Bekarlarımız çiçeklerini alıp
Alın bekarlar hadi bak.
Ana defterinin arasında koyacaklar. Yani bu. Alın alın cüzdanlarınızı, ana defterlerinize o çiçeğe toplanan çiçeği birer tane alıyorsunuz.
Kanka çiçek.
Vay. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ficeye çıkardık. İşte bizim köyün halkı.
Nuru Nebi, Kerem Ali, Hünkar Hacı Bektaş Veli, Erenler Evliyalar bir dahaki senede nasip etsin diyoruz.
Burada seyrediyorlar.
Çocuklar paraları görmedi içinde. Dünyanın parası var, seçen olmadı paraları. Küçük çocuklar gelin, paranın içinde para var o kadar. Gelin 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 oğlum, paraları gitti gitti.
Evet, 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 evet. Çekiyoruz hepinizi.
Çabuk çabuk çabuk.
Tamamını çektim Fice'nin, tamamını. Aha. Kayıt yapıyorum. Şu anda kayıtta zaten.
Para olduğunu bilse gençlik olur, baştan burada dururdu. Şimdi canlar, yöremize, örf adetlerimize uyumlu şekilde sema yapıyoruz. Sema alanımızı boşaltabilir miyiz canlar? Sema alanımızı boşaltabilir miyiz? Gençlik olarak sema alanı açabilir miyiz? Sema dönüyoruz. Canlar, sema alalım sizlere. Gençlik olarak organizasyonunda semaya başlayabilirsiniz.
Evet, Allah teklerine nasip etsin canlar.